Adana'da 18 yıllık eşinden boşanmak için 2 yıldır hukuk mücadelesi veren bir kadının zaferini getireceğiz şimdi ekranlarınıza efendim. Eşiyle şiddetli geçimsizlik nedeniyle boşanma kararı alan kadın 2 yıllık sürecin sonunda mahkemeden boşanma kararı çıkınca davullu zurnalı kutlama yaptı.
18 yıllık eşiyle boşanma savaşı veriyordu. 2 yıl süren davayı kazanan kadın davullu zurnalı zafer kutlaması yaptı. Adana'da yaşayan Çilem Ülkerler 18 yıllık eşiyle uzun süredir sorunlar yaşıyordu. Tartışmalara dayanamayan kadın soluğu mahkemede aldı.
Şiddetli geçimsizlik, ekonomik baskı, fiziki şiddet, bütün hepsi vardı.
2019 yılında kocasına boşanma davası açan Ülkerler iki çocuğunu da yanına alarak evi terk etti. Ancak eşi boşanmaya niyetli değildi. Ülkerler 2 yıl boyunca eşinden boşanmak için savaş verdi.
Ben bu 2 yıl boyunca çok zor günler geçirdim.
Ve boşanma davası geçtiğimiz hafta sonuçlandı.
Ben eşimle 2 yıldır çok zorlu bir boşanmanın sonunda geçen hafta tamamıyla bitti.
Boşanmasını zafer olarak değerlendiren Ülkerler kutlama yapmaya karar verdi.
Tabii benim de bir adağım vardı. Bunu mutlaka yerine getirecektim. Eğer ki boşanırsam sağlıkla ben de davul zurna çaldıracağım dedim. O yüzden şu an benim bir zaferim olduğunu düşünüyorum.
Oturduğu apartmanın bahçesinde meşale yakan kadın davul zurna eşliğinde kutlama yaptı.
İlk defa 40 senedir beri bu meslekteyim. İlk defa boşanan bir hanımefendiyle denk geldim.